Şimdi buradan giden yolcu girişinden giriş yapacağız. Bu şekilde buradan devam ediyoruz. Sonrasında gişelerden geçeceğiz. Bize bir geçici kimlik verecekler. Onları da sizlerle birazdan paylaşacağım. Şimdi sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Gürcistan'a girmek için 150 TL'ye bir yurt dışı çıkış harcı yatırıyorsunuz. Bunu isterseniz Vakıfbank'ın, Garanti Bankası'nın ya da Ziraat Bankası'nın ya da farklı bankaların mobil bankacılık uygulamasından da yatırabiliyorsunuz. Eğer oradan yatırmazsanız burada yatırmanız gerekiyor ama burada da sıraya girebiliyorsunuz. O yüzden sırayı direkt geçmek için direkt mobil bankacılık uygulamasından yatırmanız sizin için daha iyi olacaktır. Burada vize işlemlerini hallettikten sonra içeriye doğru geçiş yapacağız. Şu an Free Shop'taki sigara fiyatları hepsi euro üzeri. Camel 11 euro. Şurada da viskiler var. 9.5 euro. Vay be. Niye bu kadar ucuz şaraplar? Aynı şekilde 4,5 euro, 6 euro. JBL'in 100 cc 13.5 iyiymiş. Jack Daniels var burada 28 euro. Şu alınabilir. 15 euro. 100 cc. Ne kadarmış?
Berat Bey nerede?
Çikolataların fiyatları da bu şekilde. 5,5 euro. Çok kaliteli çikolatalar var. Kahve makineleri falan da var. 195 euro. Burada Pro var. 4 dolar. Burada genelde bu arada kartonla satılıyor arkadaşlar sigara.
Ben de meyveli alsam kardeşime.
Full sigara var ama tek sigara bulamadım. Şu an bir tek sigara bulabilirsem burada alacağım. Prestige'e bakalım. Prestige'e bakalım. %40 daha ucuz demiş. Piyasaya göre 7,5 dolar. Prestige. HD var 8 dolar. Karton. Hep karton fiyatları bunlar bu arada. Marlboro'ya bakalım. Marlboro 14,5 dolar. Pardon, euro. Dolar diyorum. 14,5. Marlboro yine var 13,5. Marlboro Touch 13,5. Free Shop bu şekilde. Alan bu şekilde göstereyim. Şimdi içeriye doğru devam edeceğiz. Şu an Batum tarafına geçtik. Yani Gürcistan tarafındayız. Burayı da ilerledikten sonra ileride çıkış yapacağız. Çok kısa bir sürede geçtik. Kalabalık değildi şansımıza. Yoksa buralarda uzun kuyruklar olabiliyor. Bu taraf Batum. Şu an Batum tarafı burası. Gürcistan'a hemen geçtiğiniz zaman bu şekilde bir heykel var. Direkt sağ tarafta heykeli görüyorsunuz. Tırla gelirseniz de böyle park ediyorlar. Bu şekilde insanlar burada fotoğraf çekiliyor. Hemen sınırda zaten şu ilerisi. Sizlere biraz da Batum'un sahilini göstermek istiyorum. Burada Batum yazılı kalp şeklinde bir salıncak var. Burada genelde gelenler hatıra fotoğrafı çekiliyor. Gerçekten güzel de bir manzarası var. Hemen zaten arka tarafı da plaj. Orada da denize girilebiliyor. Burası oldukça bir uzun plaj. Oldukça çok yer gezmeye gayret ediyorum ama bunları da kısa tutmaya çalışıyorum. Sizleri de sıkmamak adına elimden geldiğince değişik yerlerden görüntüler alıp oraları sizlere göstermek istiyorum. Kusura bakmayın, uzun bir süre yürüdüm. Biraz da nefes nefese kaldığım için konuşmam biraz değişmiş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi bakalım önümüzde neler varmış, neler göreceğiz.
Su şöleni de burada yapılıyor. Yakınlaşınca göstereyim dedim ama şu an maalesef sezonu olmadığı için karanlık, ışıklar sönmüş ve sular da kesilmiş bir vaziyette. O yüzden şu an çok bir cazibesi yok. Ama burayı da bu şekilde bir görün, not edin istedim. Başka bir zaman diliminde geldiğiniz zaman buranın manzarası çok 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 güzel oluyor. Hatta burada çay bahçeleri diyebileceğimiz yerler var. Şöyle ağaçları da göstereyim. Aslında burası çok güzel bir yer. Hani burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Dinlenebilirsiniz. Güzel yerler. Şu an karanlık olduğu için gece hayatı biraz renksiz. Şimdi ana caddeye, merkeze doğru ilerlediğimiz zaman oralar ışıl ışıl olacak. Şimdi sizlere bu yapıların oldukça ağırlıklı olduğu bir meydana geldim. Burayı göstermek istiyorum sizlere şimdi. Şöyle hatta başlamamız gerekirse burası muhteşem yapılarla dolu. Ben burayı çok seviyorum. Çok otantik bir yer. Yani çok güzel görünüyor ya. Hatta şurada bak bir bina var. Görebiliyor musunuz? Muhteşem. Burada özellikle bol bol McDonald's bulabilirsiniz arkadaşlar. Her tarafta genelde McDonald's var. Ve inanılmaz şekilde de şubeleri var her yerde. Oldukça yaygın. Bunların çoğu gazino, otel. Zaten Batum deyince gazino ve otel akla geliyor. Bu tarz yapıların olduğu yerlerde genelde otel ve gazino oluyor. Ama gelip şurada güzel güzel fotoğraf çekip, video çekip böyle kendinize güzel bir anı bırakabilirsiniz. Kesinlikle gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi buralara biraz daha yakından da göz atmak istiyorum. Hatta şuralarda biraz gezelim. Bu arada buradaki arabalar aşırı lüks. Çünkü sıfır vergiyle satış yapılıyor arkadaşlar. Ve tabii ki sıfır vergi olduğu için gerçekten arabalar inanılmaz derecede ucuz. Ve bu şekilde herkes istediği arabaya binemese bile nüfusun büyük bir kısmı istediği arabaya binebiliyor. Bu da çok güzel bir avantaj. Muhteşem bir avantaj. Bu bilgiyi de şu an şu arabaları gördüğüm zaman aklıma geldi. Şu an sizlerle paylaşmış olayım. Bunların hepsi casino. Batumi'nin en güzel gazinoların olduğu sokaklardan bir tanesi. Ve benim en çok sevdiğim renklerin de iç içe olduğu yerlerden bir tanesi. Hemen şu arkamda kalan cadde. Orayı da biraz önce gezdik.
Yine hemen o caddenin bir altına geldiğimiz zaman da bu şekilde bir heykellerin yer aldığı bir alan var. Burada bir park alanı mevcut. Burada da yine aynı şekilde farklı yapılar var. Yani aslında Batumi'ye geldiğiniz zaman özellikle direkt dikkatinizi çeken şey buradaki mimari yapı. Yani benim öyle oluyor. Mimarisi gerçekten oldukça gelişmiş bir ülke ve sanatlara da çok fazla değer veren bir ülke aynı zamanda. Sadece kumar falan olarak düşünmeyin ülkeyi. Gerçekten cazibesi şehrin muhteşem yani. Çoğu yerde göremeyeceğiniz yapıları burada bir arada böyle yarım saat, bir saatlik bir yürüyüşte görebiliyorsunuz. Hemen şöyle dönmem gerekirse şöyle de sizlere göstereyim buradaki parkı ve heykellerin olduğu bölümü. Burası da bu şekilde dostlar. Şimdi biraz dinlenelim. Tekrardan farklı bir yerlerde birazdan görüşmek üzere. Şu an Batumi'de yer alan en lüks gazinoların bulunduğu yerdeyim. İnanılmaz devasal büyüklükte ışıl ışıl yerler. Gerçekten buralar acayip lüks. Çok güzel yapılar var. Görsel şölen harika. Yani şöyle de göstereyim hatta arka tarafı nerede yürüdüğümü net görün. Şimdi başka bir lokasyona geldik. Ama inanın çok da yoruldum. Yaklaşık 1,5-2 saattir yürüyorum ama şu görüntüye değmez mi sizce? Muhteşem değil mi? Gerçekten burada her yere uğramaya çalışın. Özellikle bu gösterdiğim yerlere gelmeye çalışın. Emin olun ki pişman olmazsınız. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir yer. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada teleferik binası kalıyor. Teleferik binasından bu şekilde ilerliyorsunuz. İleri tarafta Zümer mağazası var. Büyük bir elektronik mağaza. Burada zaten sizin de görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu birçok döviz bürosu da var. Lariniz yoksa Lari'ye çevirebilirsiniz. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Burada her şey lari üzerinde dönüyor. Türk parası geçmiyor yani. Kesinlikle buraya gelmeden önce paranızı lari olarak çevirin. Ama birkaç yerde böyle görün. Direkt çevirmeyin. Bazı yerler çok fazla yüksekten bozabiliyor. Çok da zarar etmeyin.
Sizlere gerçekten hayat kurtaran bir bilgi vereceğim. Bende de çok fazla bir İngilizce yok. Şimdi kesinlikle yurt dışına çıkacaklar da ilk önce İngilizcem çok iyi değil, ne yapmam lazım, nasıl gitmem lazım falan diye düşünebilirler. Ama hiç korkmayın. Gerçekten. Mesela gitmek istediğiniz yerde, yani mesela ismi olur ya da ne bileyim onun yanında bir obje olur ya da büyük bir bina ismi olur vesaire. Onları bilirseniz, onları söylediğiniz zaman bile, telaffuz ettiğiniz zaman bile gerçekten orayı tarif edebiliyor insanlar. O kadar gözünüzde çünkü büyütmenize gerek yok. Türkiye'de bu kadar gezseydim, yürüseydim bu kadar keyif almazdım herhalde. Ama bir Batumi'ye bile gelince insan ciddi ciddi farklı bir yerdeyim diyor. Hani diyebilirsiniz ya Gürcistan yakın falan işte kolay değil arkadaşlar. Sadece siz gözünüzde büyütmezseniz kolay. Büyütürseniz kesinlikle farklı bir yer. Mesela bakın burada arkamda ışık yanıyor yaya. Yaya kırmızı ışık yanarken geçmeyeceksiniz. Bazı katı kuralları var. Aynı şekilde arabalar da yayaya yeşil yanarken geçmiyorlar. Çok saygılı. Buradan karşıya geçmeye çalışacağım. Bakalım araçlar yavaşlayacak mı? Evet, gördüğünüz gibi durdular. Ben bu işi çok sevdim ya. Vallahi çok sevdim. Ne güzel yavaşlıyorlar. Geç diyor, selektör yapıyor adam. Yol senin diyor, hak senin diyor. Harbiden muazzam. Demek ki bu yaya geçitlerinde yayalara yol vermek çok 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 önemliymiş. Arkadaşlar şu an geldi. Karşımızda Zoomer var. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Dikkat edelim. Şimdi buradaki fiyatlara detaylı bir şekilde bakacağız. Mağazayı da şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hadi gelin gidelim. PlayStation'lar nerede? Bakalım. Dyson mı? Xiaomi. Xiaomi'nin dikey süpürgesi var. 599 lari bu arada bu fiyatlar.
Here you can't make video.
Yeah.
No, no.
Okay. PlayStation 5 1359 lari. Aynı şekilde burada bir de oyun konsolu var. O da 859 lari.
699 lira. Lariye de var PlayStation 5. Yine 175 lira. Kolları şarj etme aparatı da 99 lira. Vay be. Bu arada arkadaşlar kamera yasak olduğu için uyarıldım. Kusura bakmayın. Bu şekilde gösterebildim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz önce içeride görevli uyardığı için kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Şu an Zümer'in önündeyim. Fiyatlara da baktım. Lari hesabıyla çevirdiğiniz zaman yaklaşık 1500, ya pardon, yaklaşık 15.000 TL'ye falan geliyor. PlayStation 5 alınır mı? Sonuçta yurt dışı garantili. Daha uygun fiyatlı olması lazım ki ben bunu alayım. Yani bana uygun gelmedi açıkçası, o yüzden almayacağım. Zaten içeride çok ekstra bir şey de görmedim başka. Yani bir benim için PlayStation vardı. Onun haricinde dikey süpürgelere falan baktım. Onlar da Türkiye fiyatlarıyla standart, çünkü lari şu an 11 civarı, hatta 11,5. O yüzden hiç almaya değmez. O yüzden buradan bir şey almadım. Şöyle market fiyatlarına da bakalım. Burada 3.40 lari cipsler. Şu şekilde. 4.60 lari. Aslında buranın fiyatıyla uygun. Ama kurla çarptığınız zaman çok pahalıya denk geliyor. Yani 4.60 onunla çarpsanız 4 olsa 40, yani 42 liraya falan geliyor, pahalı. Ama burada yaşayan için gerçekten uygun. Kahvelere bakalım. Kahvelerin fiyatları nedir? Onlara bakalım. Mesela şu kahve Jacobs'un 4 lira. 4 lira. Ya burada yaşayan için gerçekten uygun yani. Ciddi ciddi uygun. Şu aynı şekilde 15.60 lira. Hatta Nescafe Gold'a bakalım. Şu mesela 15.20 lira. Çok uygun. İçeceklere bakacak olursak da mesela şurada Fanta gördüm. 1 lira. Bu şekilde kıyaslayabilirsiniz. 1 lira. Uygun. Hatta Pepsi var. 1.65 lira. Hatta ben bir tane Pepsi almayı düşünüyorum ama Coca-Cola bulursam Coca-Cola alsam daha iyi olur. Coca-Cola Zero var. Sonrasında burada bol bol enerji içeceği var. Değişik şekilde. Bunların da ortalama fiyatları yani 1.35'e var, 2'ye var, 1.65, 4.90, en fazla 5. Yani 5. O da 5'lerde, şu yukarıdakiler 5.70 falan.
Hatta burada bir içecek indirime girmiş. Ne diyor? Litreye. Yani şu enerji içeceği demiş. 1.15 lira. Burun var 1.90. Şunu merak ediyorum açıkçası. Hem de bir denemiş olurum. Biraz önce marketten alışveriş yaptım. Şimdi şöyle bir göstereyim aldıklarımı. Burada bir tane kola var. Hatta şöyle göstereyim. Bir tane enerji içeceği var. Bir tane de Marlboro Touch Blue ve şöyle büyük boy bir çikolata. Yani çikolata var. Bunların hepsini arkadaşlar toplamda 12 liraya ödedim. Aslında baktığınız zaman bunların hepsini Türkiye'den alsanız yaklaşık 100 TL falan tutuyor herhalde. Burada 12 lira. Tabii ki 11 ile çarptığınız zaman aynı paralara geliyor ama burada yaşasanız buranın parasına baktığınız zaman çok uygun. Ciddi ciddi çok uygun. Yani farkı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gürcistan deyip geçmeyin. Harbiden çok fiyat farkı var yani. Şimdi patatesli olanlardan aldım ben burada ya da peynirli olanlardan alıyorum. Etli olanlar genelde domuz etli olduğu için onlardan almıyorum. Şimdi aldıklarımı da mikrodalgaya atmasını söyledim. Burada ısınıyor. Sonrasında onları alacağım. Afiyetçe artık yiyeceğim. Burada çok yer bilmediğim için dediğim gibi sizlere de et ürünlerini tüketmemeye gayret gösteriyorum. Sizler de buna dikkat ederseniz sizler için de çok daha iyi olur. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Ben de kendi başıma burayı ilk defa geziyorum. Yani çok fazla bir bilgi sahibi değilim. Tabii ki herkes gibi bir araştırma yaparak geldim ama sonuçta buranın yerlisi değiliz. Turistiz burada şu an. Burada neye dikkat etmeniz gerekir? Neler yapabilirsiniz? Ve bura hakkında birkaç edindiğim bilgiyi hem sizlere aktarmaya çalışıyorum, hem de biraz eğlenceli, makara bir video olsun istiyorum. Şimdi dikkat etmeniz gereken birinci kısım, daha doğrusu birinci madde diyelim. Dikkat etmeniz gereken birinci madde şu. Girerken sizlere bir kağıt veriyorlar. O sizin kimliğiniz oluyor burada. Oldu da bir olay yaşadınız, bir polis geldi vesaire. Onu göstermeniz gerekiyor. Yani sizi o şekilde tanıyor. Onu kaybetmemeniz lazım. Yaya geçitlerini zaten gördünüz. İnsanlar araba kullanırken saygılı. Ama siz de yere çöp atmamaya özen gösterin. Da atmayın. Çünkü onun da cezası var. Burada ceza yiyen arkadaşlar da olmuş. Sonuçta zaten bu da doğru bir şey değil. O yüzden buna dikkat ederseniz çok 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 iyi olur. Başka casinoya gidecek arkadaşlar illaki aranızda olur. Gidebilirsiniz. Tercih meselesi ama dikkat edin. Çünkü orada sizi gambazlamaya çalışabilirler. Yabancı olduğunuzu zaten ilk defa geldiğinizde onlar direkt ayıkıyor. Her şeyin farkındalar.
Şu an aklıma gelenler bunlar. Aklıma geldikçe sizlere daha farklı şeylerden de bahsedeceğim. Bir de özellikle şunu söyleyeyim. O kağıdı aldık, girdik. Kağıtla ilgili bir de şuna ekleme yapmak istiyorum. Kağıdı aldık, girdik. O kağıdı aldıktan sonra bir yıl burada istersek yaşayabiliyoruz. Bu memleket bize böyle bir olanak sunuyor. İsterseniz diyor bir yıl boyunca burada yaşayabilirsiniz. Ya da direkt aynı gün geri dönebilirsiniz. Tercih sizin.